Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayız. Son olarak Doğduğun Ev Kaderindir dizisiyle izleyici karşısına çıkan Demet Özdemir, dizinin final yapmasının ardından soluğu tatilde almıştı. Sevgilisiyle uzun bir tatil yapan Demet Özdemir, paylaştığı bikini kareleriyle gözleri üzerine çekmişti. Şimdi ise tatilden dönen ve yeni projeler için koşuşturan Demet Özdemir, Hello dergisi için kamera karşısına geçti. Beyaz mini bir elbise giyen Demet Özdemir, oyunculuğunun yanı sıra güzelliğiyle de dikkat çekti. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yorumlarınızı bekliyoruz.